Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bu videoda size bana hem TYT'de hem de AYT'de biyolojiyi fullettiren biyoloji defterimi göstereceğim. Aslında bu defteri ben size başka videoda göstermiştim ama o soru defterimdi. Yani onun içine daha çok sorular yapıştırıp soruların yanlarına küçük küçük notlar alıyordum. Küçük küçük bilgiler. Bu sefer göstereceğim defter tamamen konu anlatımından oluşan bir defter. Yani konu özetlerini içeren defter. Bunun ben soru defterinden daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Özellikle son bir ayda ben bu defteri tekrar etmeye daha çok zaman ayırmıştım. Çünkü bu defterdeki tüm bilgiler MEB kitaplarından alıntı. MEB kitaplarını keserek buraları bu defteri yapıştırdım. Zaten biliyorsunuz sınavda da MEB kitaplarından soruyorlar. Onun dışına çıkmıyorlar. O yüzden son bir ayda, son 1,5 ayda daha çok bu deftere ağırlık vermiştim. Ama tabii ki soru defterinde inanılmaz bir faydası oluyor. Her ikisi de yapılması gerekiyor. Yani birini birinden ayırt edemiyorum maalesef. İkisine de zaman ayırmak gerekiyor. Ama bu defteri dediğim gibi daha çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve yani bu defterdeki bilgileri ne zaman hazırlamalıyız? Biraz ondan bahsedeyim. İnsanlar o soruyu da soruyor genelde. Şimdi 12. sınıflar yani bir ayları kaldı onların maalesef. Hani bu defteri hazırlamak için onlar biraz geç kaldı bu süreçte. Ama 11. sınıflar için tam dönemi. Çünkü 11. sınıflar özellikle bu yaz, yani 11'den 12'ye geçerkenki yazda artık MEB kitaplarını AYT açısından en azından MEB kitaplarını okumaya başlamalılar benim gözümde. Yani bu yazın bence en önemli aktivitesi ve en verimli aktivitesi MEB kitaplarını okuyup AYT'yi, 11. sınıf AYT'yi halletmek olur. 11. sınıf AYT'yi hallederken de MEB kitaplarını okurken bu defteri doldurmaya başlamanız gerekiyor bence arkadaşlar. O yüzden yazın bu defteri oluşturmaya başlamanızı size şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım tavsiyelerimi dinlersiniz çünkü çok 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 faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan hemen bu güzel defteri incelemeye başlayalım arkadaşlar. Defteri incelemeye başlayabiliriz arkadaşlar. Defterde sizlere zaten hep dediğim gibi MEB kitaplarını ben sürekli tekrar ediyordum. Ve bu MEB kitaplarını tekrar etmenin gerçekten çok ama çok faydası olmuştu yani. Ve hatta ben bazı MEB kitaplarını birden fazla kez tekrar ettiğim bile olmuştu. Yani hem 11. sınıfın yazında hem bir de 12. sınıf yıl içerisinde tekrar ettiğim olmuştu. Bu defterde de genel itibariyle MEB kitabından aldım ben bu işte notları ya da işte tabloları gibi gibi. Yani mesela başlayalım. Başlayınca zaten anlayacaksınız. Örnek veriyorum, hemen başlığı atmışım buraya, fotosentez. Şimdi fotosentezle alakalı bazı ezberlememiz gereken şeyler var arkadaşlar. Siz de bunları biliyorsunuz. Ve bu konularda, yani bu ezberleyeceğimiz noktalarda maalesef bunlar aklımızdan uçup gidebiliyor. Yani bunu önlemek hani gerçekten çok zor ve insanlık hali, hepimiz illa unutabiliyoruz. Peki bunu önlemenin en güzel yollarından birisi nedir? Bunu hep gözümüzün önünde tutmaktır. İşte arkadaşlar bu şekilde bir defter hazırlayınca gözünüzün önünde sürekli tutabiliyorsunuz. Yani işte yoldayken, metrodayken açıp okuyabiliyorsunuz. Ondan sonra Ne bileyim servisteyken okuyabiliyorsunuz. Otobüsteyken yatmadan önce yarım saat okuyabiliyorsunuz kitap okumak gibi. Gibi gibi yani çok çok faydaları oluyor. Ben mesela nasıl yapmışım arkadaşlar defteri? Hemen MEB kitabı zaten bakın şekil 1.13 falan yazıyor. Bunlar direkt MEB kitabı. MEB kitabından şöyle döngüler, mesela Calvin döngüsü. En unutulabilecek şeyler. Ondan sonra mesela burası ışığa bağımlı reaksiyonlar. Ve arkadaşlar MEB kitabında gerçekten çok güzel hani bunları görsel hale getirmişler. Yani ne bileyim şu görsel ya da şu döngüyü çizmeleri, burada her şeyi ayrıntılı göstermişler. İşte 6 ADP burada ATP'ye dönüşüyor gibi gibi. Burada ATP'den ADP'ye dönüşüyor gibi. Yani aslında her şeyi, bize sorulabilecek her şeyi burada açıklamışlar. O yüzden sorular MEB kitaplarından geliyor diyoruz işte. Çünkü adamlar sorabileceği her şeyi açıklamış. Mesela şu döngüde eğer bir işlem oluyorsa bunu soramaz. Çünkü adam bunun yanında herhangi bir dönüşüm göstermemiş. Ama mesela burada ATP'den ADP'ye dönüşüm göstermiş. O zaman adam sana nerede ATP'den ADP'ye dönüşüm olur derse sen mesela Pigal'den RDP oluşurken diyebiliyor olmanı senden bekleyebilir. Çünkü adam bunu göstermiş. Yani MEB kitapları o yüzden bizim önümüzde bir kilometre taşı. Yani bize yol gösterici araç diyebiliriz aslında. Sonra altlara arkadaşlar şu şekilde yine suyun fotolizi tilakoid boşlukta olur. ATP üretimi stomada gibi kendime özgü sürekli unuttuğum şeyleri yine notlar alarak devam etmişim defterime. Burada yine mesela fotosentez arkadaşlar bir sayfa gördünüz mü? Fotosentez gözümüzde o kadar büyütüyoruz aslında biz. Ama fotosentezden toplayınca MEB kitabında hani ya maksimum 2 sayfa olur. Hadi bir sayfa daha siz kendiniz notlar alırsınız. Maksimum 2 sayfada fotosentezi halledebiliyoruz. Yani çok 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 verimli. Ve 2 sayfayı günde 50 kere bile tekrar ederiz. Yani hiç sorun olmaz. O yüzden hiç zaman kaybı bile olmaz arkadaşlar. O yüzden defterin önemini bir kez daha burada görebiliyoruz ve fotosentez bitti. Şimdi solunuma geldik arkadaşlar. Solunumda yine bakın çok güzel bir adamlar tek tabloda etil alkol fermentasyonunu basamaklarını atmışlar tek tabloda. Ben altına hemen küçük bir not almışım. Son elektron alıcı asetaldehit. Sonra burada yine bir laktik asit fermentasyonunu anlatmışlar. Burada son elektron alıcı piruvik asit yazmışım. Bakın çok ince noktalar ve çok önemli noktalar. Genelde bunlar soruluyor. Bakın ne güzel not almışım. Ondan sonra glikolizi özetlemişler şu en altta. Bakın glikoliz özeti. Yani tek bir tabloya bakınca glikolizin özeti. Ha tamam glikoliz buydu deyip geçiyorsun. Çok faydalı. Sonra buraya geldik. Canlılarda enerji dönüşümleri başlığı. Burada yine çok güzel bir tablomuz var. Laktik asitin ağrı, yorgunluk ve uyku verdiğini bakın burada çok güzel yazmışlar yine tabloda. Ondan sonra bunun karaciğere gidip piruvik asit ve glikoz ve glikojen olarak parçalanıp depolandığını da çok güzel özetlemişler. Yani çok güzel ya. Hani gerçekten çok faydalı. Sonra ben burada kısa bir ince yine not almışım. Küçük bir nüansa değinmişim. NADH ETS'de parçalanınca 2,5 ATP veriyor. FADH ETS'de parçalanınca 1,5 ATP veriyor. Bazen böyle ATP hesaplama soruları gelebiliyordu arkadaşlar.
Sonra şurası. Bakın yine Krebs döngüsünü tek bir tabloda anlatmışlar. Yani bitti. Ben bu tabloya bakınca Krebs döngüsünü anladım. Bitti. Hemen altında küçük bir notlar var. Sonra biliyor musunuz? Bakın solunum katsayısı. Biliyor musunuz kısmında solunum katsayısını açıklamışlar ki bu gerçekten çıkıyor. Ben bunu bir sürü soru bankasında çözmüştüm bu soruyu. Solunum katsayısı ne zaman 1 olur, ne zaman 1'den büyük olur, ne zaman 1'den küçük olur. Çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Bu bilgiyi asla unutmayın. Şöyle devam edelim. Glikoliz. Glikoliz yine açıklamış. Bakın proteinlerin nereden katılabileceğini, karbonhidratların tepkimeye nereden katılabileceğini ve yağların nereden katılabileceğini yani yine çok çok güzel bir şekilde görsel hale getirip önümüze koymuşlar. Tek tabloda yine bundan da bir sürü soru çıkıyor. Proteinler nerede kullanılır? Mesela işte glikolizden girer mi? Glikolizin en başından girmiyor. Piruvik asit olarak giriyor gibi gibi. Sonra proteinlerden amonyak çıkıyor mesela. Çok önemli bir nokta. Şimdi devam edelim. Yine enerji dönüşümlerine devam ediyoruz. Yine burada glikolizin oksijenli solunumda kullanılması kısmını anlatmışlar. Ve alt tarafta beyin. Beyine geldik. Beyinde ne var arkadaşlar? Bakın beyni çok güzel bir şekilde yine buraya şematize etmişler. Loblarını göstermişler. Görevlerini yazmışlar. Görevler önemli biliyorsunuz. Sonrasında beyinciyi de gösterip bu tabloda da bakın bir tabloda beynin görevlerini, hangi lobun hangi görev yaptığını çok güzel bir şekilde anlayabiliyoruz. Yine MEB kitabından bir alıntı. Sinir sistemi başına geldik. Bakın fotosentez ve solunum bitti. Şu kadar sayfa. Belki 5-6 sayfa ama fotosentez ve solunum bitti. Ve her ayrıntısına kadar. Şimdi sinir sistemine geldik. Hemen başlıkta bir yorum kendi unuttuğum şeyleri yine tekrar etmek amacıyla not almışım. Ranvier boğumlar arası mesafe artarsa impulsumuz artar. Beyin sapı, orta beyin, pons ve omurilik soğandan oluşuyor. Ben bu beyin sapını unutmamak için hatta arkadaşlar kendim masama bile yapıştırmıştım bu notu. Çok iyi hatırlıyorum. Sinir sistemi bakın. Mükemmel bir tablo. Adam tüm sinir sistemini tek bir tabloda göstermiş ya neyden oluştuğunu. Çok iyi yani. Bu notlar arkadaşlar bu arada önemli bulduğunuz yerleri bu şekilde fosforlu kalemlerle çizebilirsiniz. Mesela ara nöronlar ile motor nöronların gövde kısımlarını bulundurur demişim ben. Merkezi sinir sistemi için. Demek ki bunu ben sürekli unutuyormuşum. O yüzden hemen buraya yine iliştirmişim. Gözümün önünde bulunsun, daha dikkat çekici olsun diye. Hemen burada sinir sistemi şuraya kadar devam ediyor. Bakın hastalıkları da. MEB kitabının en güzel yanlarından birisi de bu. Tüm neredeyse sistemlerin hastalıklarıyla beraber yazıyor. Hastalıklarının neylerden kaynaklandığı falan da yazıyor. Mesela miyelin kılıfı tahribinden kaynaklanıyor. Multiple skleroz gibi gibi. Bunlar da hastalıklar da önemli arkadaşlar, çıkabilir. Dedik, sinir sisteminden duyu organlarına geçtik. Yine gözü mükemmel bir şekilde görsel hale getirmişler. Ben yine önemli kısımları fosfor kalemle çizmişim. Sonrasında bakın göz buraya kadar bitti. Şurada gözle alakalı son bir notlarımı almışım. İşte görüntü retinada ters oluşur gibi. Sonrasında kulağa geçtik. Bakın göz bitti. Kulak. Kulağı yine adamlar çok güzel bir sayfada tanımlamışlar. Kulağın bölümleri, iç kulak bakın. Burada epitel doku var. İç kulağı ben özel olarak unuttuğum için iç kulağı burada kesmişim sadece. Yine kendime özgü not almışım.
Devam ediyoruz kulakla alakalı. Tamam. Astigmat, presbitlik, glukom, katarakt. Bakın gördüğünüz gibi 3, 4, 5 ve 6. hastalıklar almışım. Normalde miyop ve hipermetrop da var göz hastalıklarını ama artık onları ezberlediğim için onları almamışım. Yani kendinize göre bu defteri modifiye ediyorsunuz tabii ki. Destek ve hareket. Yine çok güzel notlar almışım. Bakın oynar hareketli eklemlerde ligamenti unuttuğum için burada ligamentin tanımı var. O yüzden buraya not almışım. Daha sonrasında alt tarafında yine güzel bir tablo var. İskelet kasının yapısı ve kasılma birimi. Aktin miyozinler gözümde daha iyi canlansın diye bu tabloyu almıştım. Gördüğünüz gibi yine tablolar ve açıklamalarla devam ettik. Yine burası devam. Sindirim sistemine geldik. Sindirilen besinlerin emilimi. Bakın çok kısa bir yazıda emilimin nasıl olduğu, nerede başladığı falan yazıyor. Ondan sonra şurada direkt bize aslında organları, yani hani damarların hepsini göstermiş burada. Üst ana toplar damar, alt ana ki bu damarlardan bol bol soru çıkıyor biliyorsunuz. Hangisinde karbondioksit oranı fazla, hangisinde oksijen fazla gibi, lenflerden hangileri fazla gibi. Çok sık sorularla karşılaşabiliyoruz biz bu tablolar, bu damarlarla alakalı. O yüzden bu damarların bulunduğu tabloyu da şekli hemen buraya iliştirmişim. Şilomikron tanımı yapılmış. Hemen onu çizmişim. Önemli bir nokta. Ülser hastalığına değinmiş burada. Onu yazmışım. Bakın burada ishale değinmiş. Bu ülser ve ishalin sebepleri yazıyor burada. Çok önemli. Bazen çıkabiliyor karşımıza. Dolaşım. Dolaşıma geldik. Kan pulcuklarının çekirdeği yoktur. Çift katlı zar. Bakın iki kere çizmişim. Bir pembeyle bir sarıyla çizmişim. Demek ki çok önemli bir nokta. Kalbin yapısı. Sol sağ aklına daha iyi canlansın diye soru çözerken. Bakın çok güzel bir tablo yine. Plazmayı %55 oranında olduğunu göstermiş. Önemli bir oran. İçerik, temel görevler, her şeyi yazıyor arkadaşlar. Yani ben MEB kitaplarının bu kadar başarılı olacağını hiç düşünmüyordum açıkçası çözmeden önce. Büyük ihtimal siz de bu kadar başarılı olacağını tahmin etmiyorsunuz MEB kitaplarının. Ama gerçekten çok ama çok başarılı. Yani hani genelde bizim bir ön yargımız var ya böyle ÖSYM'ye karşı, ÖSYM bir şeyi düzgün yapamıyordur, gidelim soru bankası çözelim, kitaplar çok faydası gibi gibi. Arkadaşlar bu fen derslerinin özellikle yani fizik, kimya, biyoloji derslerinin MEB kitapları gerçekten çok ama çok iyi. 9, 10, 11, 12 hepsi çok iyi. O yüzden hepsini mutlaka tekrar etmeniz gerekiyor. Yine geçtim solunum sistemi. Bakın solunum sistemine kadar geldik ya. Son sistemlere geldik artık. Direkt şu sayfa solunum sisteminin özeti ya. Bitti yani. Hani sen bu sayfayı biliyorsan biter abi. Şu iki sayfayı biliyorsan sen konuyu bitirirsin yani. Solunum sistemi sadece yani o iki sayfa en önemli. Burada biraz daha ayrıntıya girmiş. Henle kulpunun çıkan inen kollarına girmiş. Ne tarafta hangi maddeler oluşuyor, hangi maddeler emiliyor biraz daha ayrıntıya girmiş. Ama özellikle mesela şu iki sayfa en önemli kısımlar. Sonrasında tabii biraz daha ayrıntı sorular için bu iki sayfaya, bu sayfaya da bakmak gerekiyor. Toplam 3 sayfa. Genden proteine geldik. 12. sınıfa geldik yani.
Hemen genden proteini. Bakın mesela bu ikisi ardışık. Sol ve sağ sayfa. Ben direkt koparıp direkt yapıştırmışım. Çünkü hatta numaraları da yazıyor. Şu 42. sayfa. Bu da 43. sayfa. Direkt ardışık iki sayfa. Ama o kadar güzel şematize etmişler ki ikisini birden aldım arkadaşlar. Genden proteini, bir protein oluşturulması, amino asit oluşturulmasından protein oluşturulmasına kadar en baştan en sona kadar olan süreyi adamlar çok güzel bir şekilde şematize etmiş. Her basamakta ne olduğunu da yazmışlar. Daha ne yani? Sen zaten bu tabloyu biliyorsan konu biter. Ayrıntılar yine bakın sarı renklerle. Burada genetik mühendisliğin çalışma alanları falan var. Çalışma alanları biliyorsunuz önemli arkadaşlar. ÖSYM bu tarz sorular sorabiliyor. Özellikle TYT'de bu tarz yorum soruları gelebiliyor. Klonlamaydan bahsetmişiz. Klonlamayı küçük bir şekilde bakın tanımlamış. Klonlamadan da çok soru geliyor bildiğiniz üzere. Tamam, buraları da geçebiliriz aynı şekilde bunlar. Ve geldik bitkiye. Artık hani bitkiye geldik. Hani 11 bitti, 12'de de sadece bitki kaldı demek ki. Bitki tabi uzun bir konu. Ve ayrıntılı bir konu. Bitkide yine notlar almışım. Bitkiyi bölümlere ayırmışım. Gövde kısmı mesela. Gövde kısmında neler oluyor? Sonra bitkide hareket, bitkide madde taşınımı kısmı. Hepsi MEB kitaplarından. Bakın kök basıncı. Kök basıncından direkt soru geliyor arkadaşlar. Yani kök basıncı ile alakalı sınavda da karşınıza soru gelebiliyor. Çıkmış soru da var bununla alakalı. Ve hani direkt şunu okuduğuna senin o soruyu kaçırma ihtimalin yok. Bakın burada açılıp kapanma, stomanın açılıp kapanma evrelerini direkt anlatmış ve bu da çok çok karşımıza sıklıkla çıkan sorular. Yani karşımıza sürekli çıkan şeyler aslında buralara yapıştırmak gerekiyor. Bunlar da zaten genel anlamıyla çok derine inilmeden, çok ayrıntıya inilmeden yüzeysel sorular çıkıyor karşımızda. O yüzden genel anlamıyla bu tablolar bize çok faydalı oluyor. Bitkide üreme başlığına geldik. Bakın burada üremeyi anlatmış. Çiçekli bitkilerde polen oluşumu ve yumurta hücresinin oluşumu. Bakın ikisini de anlatmış arkadaşlar. Hem polen hem yumurta tek tabloda sen poleni öğreniyorsun. Tek tabloda yumurtayı öğreniyorsun. Bitti. En önemli noktalardan biri o zaten. Meyve oluşumu. Burada işte meyve çeşitleri var. Önemli, bazen soru çıkabiliyor. Dormansi yazmışım. Çimlenmeyi yazmışım. Önemli. Ve sanırım sonuna geldik. Bakın burada da yine kapalı tohumlu bitkilerde eşeyli üreme ile ilgili bir grafik var. Yani eşeyli üreme adam baştan sona yumurta hücreleri nerede oluşur? Spermler nerede oluşur? Bunlar ne zaman birbirleşti, döllenir? Nasıl embriyo oluşur? Nasıl zigot oluşur falan. Hepsini anlatmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi defter bitti. Bu şekildeydi. Bunun devamı var mı? Orası fiziğe giriyor. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biyoloji yani koskoca 11 TYT ve AYT, pardon özür dilerim, 11 ve 12 AYT konularının hepsi burada kaç sayfa vardır arkadaşlar? Hani belki 35 sayfa falan vardır. Yani 35 sayfaya koskoca AYT biyolojiyi, yani AYT'nin en çok ezber içeren en uzun kısmı olan biyolojiyi ve bizi en zorlayan kısmı belki de kısımlarından birisi diyeyim ya da 35 sayfaya, 30 sayfaya sığdırabiliyoruz arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede faydalı bir şey. Böyle bir defter yapmanızı ben kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım siz de benim tavsiyelerimi dikkate alıp böyle bir defter yapmaya başlarsınız. Tabii şu anki 12'ler için biraz geç artık. Son bir ay kaldı maalesef. Ama 11. sınıf olanlar mutlaka ama mutlaka bu deftere yazın özellikle başlamalılar arkadaşlar. Yazın 11. sınıf AYT tekrar yaparlarsa mutlaka MEB kitaplarına yapılması gerekiyor. Ve bunu da bu deftere hemen entegre edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Deyip sözü uzatmadan videoyu bitireyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.